Temmuz ayı enflasyonu açıklandı. Memur ve emekliler için Ocak'ta yapılacak zam artışının ilk verileri de ortaya çıktı. Sözü A Haber muhabiri İslim İstanbullu ve konuğuna bırakıyoruz.
Evet, TÜİK Temmuz ayı enflasyon verilerini hem aylık hem de yıllık bazda açıkladı. İşte bu verilerin açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklinin Ocak ayında alacağı zam oranı da artık netleşmiş oldu. Elbette detaylar var. Detayları Mali Müşavir İsmet Çetinkaya ile birlikte değerlendireceğiz, aktaracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar İslim Hanım.
Çok teşekkürler efendim. Artık veriler ufak ufak netleşti diyebilir miyiz? Nedir efendim oranlar?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi ilk 6 ayın verileri ortaya çıktıktan sonra memur ve memur emeklisi, ayrıca SSK ve Bağkur emeklileri ilk 6 aylık zamlarını Temmuz ayında almışlardı ve hesaplarına yatmıştı. Şu anda ikinci 6 aylık verilerin ilk ayı olan Temmuz ayı verileri açıklandı. Ocak ayında sonraki tam 6 ay açıklandığı zaman Ocak ayındaki maaşlar yansıyacak. Temmuz ayı verilerine geçecek olursak şu anda Temmuz ayı enflasyon verisi aylık bazda %2.06 olarak açıklandı. Bu memur emeklisine, SSK Bağkur emeklilerine Ocak ayının az önce ifade ettiğim gibi ilk verisi olduğu için Ocak ayında yansıtılacak. Yıllık enflasyon da geçen aya nazaran düştü. Son 12 aylık enflasyon 33.52 olarak açıklandı. Dipnot olarak şunu da söyleyeyim. Kira artış oranı da %41.13 olarak açıklandı. Şimdi örnekleme üzerinden gidersek şu anda sadece bir Temmuz ayı açıklandığı için sadece Temmuz farkları, maaşları her ne kadar bu ay yansımasa da Ocak ayı için bir fark almış olacaklar. 16.881 lirayı baz alırsak bu en düşük SSK Bağkur emeklisi şayet kanun düzenlemeyle arttırılırsa şu andaki Temmuz ayı farkı ilave olacak 347 lira 75 kuruş. 20 bin lira maaş alan bir kişi Temmuz ayı farkı için 412 lira fark, şu anda enflasyon farkı oluşmuş oldu. 25 bin lira maaş alan için ise 515 lira enflasyon farkı oluştu. 30 bin lira maaşı olan SSK Bağkur emeklisi için Temmuz ayı enflasyon farkı %2.06 az önce söylediğimiz gibi 618 lira yapıyor. O yansıtılacak. 50 bin lira maaş için 1030 lira enflasyon farkı oluşmuş olacak.
Çok teşekkürler efendim. Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikteydi. Temmuz ayındaki enflasyon oranının açıklanmasıyla birlikte memur ve emekli maaşlarını Ocak ayında alacakları zam oranları ve akabindeki maaşları konuştuk, aktardık diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.